Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Secret Neighbor'ın yepyeni bir bölümünde Koray yedi yüz elli iki, Emir Kılınç, Liye Berfino, Sadomi ve Berkay'la beraber Zıgı, Zıgı Berkay'la beraber burada.
Zıgı Berkay.
Bu güzelmiş Berkay, bunu değerlendir bence.
Berkay.
Zıgı Berkay.
Bunu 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 deneyelim.
Zıgı Berkay güzel.
Bunu yapalım.
Ee, şimdiden keyifli seyirleriniz olsun. Beğenmeyi, abone olmayı, çana tıklamayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Benim için büyük destek ve bedava. Özellikle bunları yapmazsanız Sadullah abi size poğaça vermiyor.
Evet.
Buyurun.
Evet evet.
Sadullah abi işine, işine de mani olmak istemezdim ama kusura bakma, girdik artık.
Evet.
Sağ yo yo.
Oyundan konuşuyoruz.
Twitch'te, Twitch'te canlı yayındayız. Bu taraflara da gelin. Oyundan konuşuyoruz, evet.
Oyundan konuşuyoruz. Bas konuş.
Sus hadi konuşma.
Evet.
Oyun tuşu nedir?
Bakalım.
Oyun tuşu.
Alo.
Oo, korktum.
One'ın V'si.
Merhaba Koray.
Alo.
Alo.
Koray yedi yüz elli iki.
Alo.
Koray.
Alo. Alo.
Alo.
Abla abi Discord'dan konuşuyoruz.
Alo.
Abim Discord'sun
Merhaba merhaba.
Bir dakika, benim sesim geliyor mu şu an?
abim. Se- benim de sesim geliyor mu şu an?
Geliyor geliyor sesler
Arkadaşlar sesim geliyor mu şu an?
Konuşma tuşu neydi?
Fen.
Geliyor sesin.
Tamam. Bir de bu karakterleri random yapalım bir
Yo. Aha.
Ee,
sonraki ele.
Thank you.
Evet ama o random olmuyordu ya. Daha önce geçen yapmıştım ben.
Oluyor oluyor.
Olmuyor herhalde.
Ömer gelecek.
Oğlum yalan söyleme, oluyor.
Bir daha bas.
Alo.
Aa, ne yapıyorsun lan? Ne vuruyorsun?
Sadullah abim Discord'tasın.
Geliyor geliyor ses. Sağlam V'si basmış.
Effective yüz bit yollamış. Şu anda YouTube'dakiler cıbbal.
sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Benim
<laughs> Eyvallah Atacığım, yüz
Alp Alp.
Geliyor.
Ben dedektifim.
bitlik bağışın desteğin için.
Hadi gidelim.
Bir fotoğraf var elimde. Orayı bulursak orada anahtar var.
Tamam.
fenerim var.
Evet evet, senin görevin o zaten.
Emir bende de var bir tane.
Bir de siz şey yapabiliyorsunuz.
Ha.
Özel ürünler yapabiliyorsunuz bak, şey çok çark toplayıp. Bir bak onlara.
Senin sesin çok az geliyor Alp ya.
E arttır oğlum o zaman.
Seninki çok az geliyor ama sadece.
Böyle bekleyelim tamam mı? Aman diyeyim.
Üst kattayım.
Şimdi nasıl?
Koray Kayamaya Koray yanındayım.
İyi, güzel, hoş.
Tamam.
Katil kim?
Üst kat.
Ee, dediğim gibi sen bir ürünler yapabiliyorsun.
Hepimiz buradaysa katil kim?
Ürünler yaparsan vermeyi unutma bana. Bak gel Emir, gel Emir. Bak birbirimize güvendik gibi Emir.
Hepimiz buradaysa katil kim? Kayamayın.
Ben sana güvendim.
Ben de sana... Ama Emir bir şey söyleyeyim. Sen bana bu kadar çabuk güvenmezsin.
Kim katil?
Allah'ım ne olur koru bizi.
Ama şimdi sen de bana bu kadar çabuk güvenmezdin. Bak şimdi sen öyle deyince benim de şimdi kafama dank etti.
Emir ya çok korktum lan.
Ya bir şey diyeceğim Alp ya.
Oğlum bak söz ver. Yarın yarın aramızdan birisi katilse katil olmayan yarın diğerini döver. Kabul mü?
Kimse var mı?
Cevap vermedi. Cevap vermedi. Emir katil. Emir katil. Emir katil. Emir katil.
Kim? Kim?
Yardım et, yardım et. Tuttu beni Berfin. Vur şuna Berfin. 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 Helal. Helal kızım, helal kızım, go.
Tuttu beni, tuttu beni. Ay.
Ölme ölme Berfin, ölme. Kurtul kurtul kurtul, kaç.
Ay.
Emir mi katil? Katil Emir mi?
Yardım edin, yardım edin.
Tuttu, tuttu.
Katil Emir mi?
İmdat.
Evet. Berfin vurdum vurdum Berfin kaç.
İmdat.
Berfin geliyor, deli geliyor, deli geliyor.
Kaç kaç.
Yardım edin. Lan beni vurdun, beni vurdun. Beni vurdun.
Yardım edin. Tuttum.
Katil kim katil?
Ben Emir katil.
İmdat, imdat, imdat.
Emir Emir.
Emir katil yardım edin.
Berfin tuttu, Berfin tuttu, Berfin tuttu.
Beni. İmdat.
Ya al işte Berfin'i öldürdü. Niye yardım etmiyorsunuz kıza? Hep ben mi yardım edeceğim ya?
Daha ne yapayım?
Abi ya siz niye kaçıyorsunuz katilden? Fazla kişiyken kaçmamıza gerek yok.
Hadi aşağıda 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 kaç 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 kaç.
Oğlum o nasıl bir özellik Emir? Berkay yine yardım etmedi bana.
Oğlum Hulka var, Hulka, Hulka varmış.
Kurtardım kurtardım gel gel.
Oğlum bu çok güçlü bir katil bence.
Bilmiyorum, selektör yapıyorum.
Ha güzel.
Selektör yapıyorum gel. Aa, aa kapı.
Yap, yap selektör yap, gel gel.
Aa o ne lan? Aa imdat imdat. <laughs> İmdat Alp satma beni Alp Alp.
Selektör.
Atacak ürünüm yok.
Kimsin?
Senin ağzına sıçayım Koray. Yukarıda pus böyle, tamam mı? Bir bok yapma.
<laughs> Ama korktum korktum.
Böyle pus yukarıda. Korktum diyor ya. Berkay öldü senin yüzünden.
Ben pusmadım, buraya yeni geldim. Sesler buraya gelecek şimdi.
Koru beni, koru beni. Bir dakika ayar yapacağım.
Sen kimsin? Sen kimsin? Ses çıkarmıyor Alp.
Aa merhaba ben Berfin ya.
Emir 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 dursana bir dakika.
Şey ölmedim ben.
Emir Emir sensitivimi ayarlıyorum da sensitivim bir dakika.
Emir ayar yapıyor, ayar yapıyor.
Sensitim var yani, tamam seni öldüreyim.
Bırak ayar yap.
Ben gidiyorum ya, siz burada yaş yaş yaşayamazsınız. Sadullah abi nerede?
Emir aşağı atlasana. Sen aşağı atlayınca ölüyor musun?
Sadullah abi nerede?
<laughs> En, en alt kattaydı Sadullah abi.
Koray nerede Sadullah abi?
En alt kattaydı.
Dur Koray bak.
Ya
Heh.
Şu fotoğrafı görüyor musun?
Berkay Emir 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 ya ben oğlum ben sana güvenmiştim.
Görmüyor.
Sen niye bana böyle yaptın?
Ama bir şey diyeyim mi?
Saldıracağım mı lan?
Senin bir de bir şey daha
Heh.
bir şey daha söyleyeceğim. Senin karakterinin özelliği uzaktan yakalamanı mı sağlıyor?
E.
Bay bay.
Ha bak şimdi böyle hop. Hook atıyorsun kalıyor.
Alp kaç.
Kaç oğlum kaç kaç kaç. Berkay Berkay'ı kurtaramadım.
Çok karanlık burası, göremiyorum.
Çok özür dilerim Berkay ya. Oğlum fener lazım, fener fener.
Buldum.
Arkamda arkamda Berkay.
Abla abi nerede?
Koray. Koray.
Nerede nerede nerede?
Abla abi nerede?
Burada değil.
Hoş.
Bir şey yol soracağım, yol yol. Vurma, yol soracağım.
Bak. Dur dur ileri git, bir tane cami göreceksin. Caminin yanında.
Dur. Cami değil, camiyi ne yapayım ben? Eczane yolu soracağız.
Sadullah abi orada.
Bak.
Ne demek cami ne yapayım ya?
Sen ne demek istiyorsun Emir? Hoş.
Ne demek?
Ha?
Koray bir şey diyeceğim. Yani yakıştı mı yaptıklarım?
Vurun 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 kahpeye, vurun kahpeye.
O ben değilim oğlum.
Yanlış adama vurdun, yanlış adama vurdun.
Vur vur vur.
Arkadaşlar arda arda vurursanız hiçbir şey yapamaz. Vurun vurun.
İmdat.
Oğlum manyak mısınız? Katil mi kullanılır?
Gel lan buraya. Aa imdat, beni aldı beni aldı beni aldı beni aldı.
Ay imdat, o sese bak. <laughs>
Nerede nerede? Bu bu.
Yaptığınız çok büyük ayıp ama.
Bu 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 bu. Şuna vurun abi, şunu dövelim artık şunu ya.
Bu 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 bu. Sesi garip gelen kim ya? Nerede nerede?
Tamam arkadaşlar gel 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 gel. Aa! Oğlum ödüm patladı gerizekalı. Ya Allah Allah.
Ya gidiyorum, bırak beni ya. Ben gidiyorum ya, anahtar bulacağım ben.
Öldü lan artık.
Arkadaşlar bir tane bile anahtar bulamadığımızın farkında mıyız?
Bu şey burayı göstermiyor muydu ya kuş?
Emir'e bak ya. Adam doğuştan katil abi. Kimsin?
Benim ben.
Tamam gel gel. Şuraya gel. Ba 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 ba.
Oyun bu kadar karanlık değil. Ba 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 ba.
Lan ne vuruyorsun? Anahtar arıyorum. Kaşınmayın bak, kaşınmayın.
Vur şuna, vur vur vur.
Tuttu tuttu.
Kaşınma.
Ya abi bu katil olmaz, beni tuttu.
Tutarım.
Koray. Koray.
Ya Koray sattı seni.
Oo!
Alp'e yardım edin.
Abi bir çok kötü bir kadro girdik biz ama böyle olmaz ki
Alp özür dilerim, göremedim.
Alp beni niye sattın?
ya.
Göz...
Anahtar.
Ya Berkay vallahi atacak bir şeyim yoktu.
Alp bize satmana değdi mi?
Arkadaşlar atacak bir şeyim yoktu ama vallahi yoktu.
Ben seni kaç defa kurtardım.
El fenerini atsaydın. Ben el fenerimi attım senin için.
Koray'la Sado beni niye bıraktı? Bak simit yiyorum sinirden.
Sadullah abi
Ben, biz seni
Burada anahtar yok.
al...
kurtardık.
baksana zaten robot gibi hareket ediyor.
Evet Sağ abinin F P S ping problemi mi var?
Koray. Sadullah abi.
Yok şey anlamaya çalışıyor.
Koray.
Yaşlılık sendromu, adapte olmaya çalışıyor.
Neredesiniz?
Öyle de demez.
Sen öğrettin mi Sadullah abi oyunu?
Kim? <laughs> Yo.
Herhangi biri.
<laughs> Tipe bak.
Ne yapıyor burada sana?
Sadullah abi izlesene Alp Allah aşkına.
Adamlar bir kakasını yapıyor.
Arkadaşlar Sadullah abi ne yapıyor hakikaten?
Ne yapıyorsun?
Hı?
Thank you.
Sadullah abi kakan bitti mi, iyi misin?
<laughs>
Sesin nereden geldiğini anlamaya çalıştı bence.
Discord'dan ses kapatmış ki. Discord'dan ses kapatmış diyemez seni.
Efektif yüz bit yollamış. Ölüler halüsinasyon gibi değdi mi Alp öldürmene? Bıraktın gittin, mutlu musun falan. Vallahi ben aslında bırakmadım da oğlum. Berfin Keko tek başına
Beni bırak.
Beni sattın.
öldü. Be Berkay <laughs>
Ne? Seni ben kurtardım kaç defa yalancı.
ben de seni kurtardım kaç defa, sonra kaçmadın ama bıraktın kaçmayı.
Hayır bir kere kurtardım.
Emir'in katil bana bir şey attı, beni yakaladı.
Salla abi merhaba.
Çok kötüydü o ya. Hiç hoşuma gitmedi.
Emir'in katili uzaktan atıyor.
Onu bilseydim dojlardım.
Evet sana hook attı.
Salla abi.
Aha. Sadullah abim kaç abi.
Sadullah abinin sesi niye garip geliyor?
Salla abi.
Sadullah abi sesine ne olmuş hakikaten?
<laughs> Ne, ne oluyor şu an?
Salla abi bak burada anahtar varmış.
Oğlum adam inme mi iniyor? Ben anlamadım ki. Baba inme indi adama, görüyor musun?
<laughs> Ne oldu? Sadullah abim iyi misin abi?
Bir şey söyleyeceğim. Sadullah abi iyi misin abi? D C'den konuşuyorum da.
Salla abi.
İnme indi adama, ne olduğunu
Yani
Harbi.
anlamadım mı?
kulaklığı kapalı Sadullah abinin kulaklığı kapalı.
Kulaklığı mı kapalı? He tamam.
Hı hı.
Salla abi ölü taklidi mi yaptı daha demin acaba?
Sadullah abi.
Arkadaşlar. Emir yani öncelikle tebrik ediyorum seni. İğrenç bir katil bu katil. Uzaktan hook atıyor, bizi alıyor falan yani anlamadım.
Kolay gelsin, kolay
Alo.
Alo.
gelsin, selamlar.
Benim ekranda çocuk yazıyor.
Ele bende bir şey yazıyor çocuk.
Benim ekranda da öyle bir şeyler yazıyor. Sadullah abi burada mısın abim?
Bu kim?
Ay abi.
Abi geliyor da o ses normal gelmiyor ve az geliyor.
Bu nasıl bir ses abi?
Sadullah abi ne yapıyor?
Ama abi aklımız alacak gibi ama.
Sadullah abi normale al bence sesini, çok kısık geliyor çünkü böyle.
Sa- Sadullah abinin sesi niye öyle?
Neymiş?
Acaba ben...
Lan oğlum onu onu bana vereydiniz lan.
Bakıyorum.
Sen bana verin, ben mucidim. Ciğer topluyorum.
Aa, şey buldum.
Arkadaşlar ışıkları kapatmayın.
Bir.
Biri ben de buldum. Aa, lan çek lan.
Sadullah abi.
Duyuyorsunuz mu beni?
Evet abi bu nasıl bir ses?
Abi sesini düzelt abim, sesini düzelt abi.
E, sesin canavar gibi çıkıyor abi şu an. Hmm.
Hadi bir de böyle düşün.
Öyle mi dersin Emre Kılıç?
Ee, bir, bir şeyi kart buldum.
Beni duyuyorsunuz mu? Ciğer varsa söyleyin bana alayım.
Orada bak bir kart daha var, onu alın, açalım kartlarla kapıları.
Okey.
Birinci seviye kart aldım ben de.
Tamam.
Tamam.
Üçüncü seviye kart lazım oraya.
Oha üç ne oğlum, daha birdeyiz biz.
Ne oğlum daha birdeyiz biz bir dakika.
O ciğer kimin lan? Kim bu?
Gel gel Emir, gel Emir gel.
Ha, ben, ben almışım almışım.
Bana versene.
Ben sana güvendim.
Bana güvendin geldin.
Gel.
Burası açılmış. Burada anahtar var mı? Burayı bir al.
Orada enektar yok, orada enektar yok. Orayı açtım ben, orada enektar yok.
Tamam gel. Gel Emir. Ee, yukarı gel, yukarı açtım.
Tabii. Tamam.
Allah'ım yine kaldık baş başa Emir.
Bu sefer sıkıntı yok, bu sefer sıkıntı yok. Tabii sende sıkıntı varsa bilemem.
Baş başa değilsin.
Aa, yedi tane ciğer lazım.
Selam.
Ne diyorsanız.
Yani baş başa değiliz bak,
Tamam.
Evet.
Berfin buradaymış.
Tamam.
Ya, bende sıkıntı yok koçum.
Daha altı tane kaldı.
Ha, bende de sıkıntı yok.
Etrafta ışık yok mu hiç ya Fener?
Bende daha çok yok.
Koray kart var burada. Yerim yok. Kart alsana.
Ha kim katil? Kim bu? Kim bu?
Gel. Aa, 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 imdat! Koray, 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 Koray!
Ha?
Hayır ben değilim, ben değilim. Bu başka başka. Altına slow attım.
Sadullah abi?
Başkası katil.
Kim kim?
Kim?
Kim? Bu mu? Bu sağ. İmdat Sadullah abi, imdat imdat imdat.
Sen kimsin?
Ne olur imdat imdat.
Vurdum vurdum Berfin kaç.
Thank you thank you thank you.
Berfin kaç.
Emir
Kaç.
Yukarı çıktı Sadullah abi, yukarı
Minnakların günahı.
minnak katil.
çıktı Sadullah abi.
Sadullah minnak.
Minnak katil minnak.
Mayday mayday minnak.
Allah minnak katil, hadi bakalım.
Ben aşağıdayım.
Kim bu? Sadullah bıraksana beni. Abim, abim, imdat yukarıdayım.
Bu kim? Bu kim?
İmdat.
Berkay'ı alıyor galiba.
Emir?
Öldüm.
Yine Berkay'ı aldı ya.
Tek başına ne yapıyorsun yukarıda be oğlum?
No.
Ah ah burada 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 burada. Hop hop hop.
Evet, sakin sakin. Hep beraberiz, sakin ol.
Arkadaşlar ee, o ne?
Berfin sıkışmıyor bak.
Katil buradan geçemez.
Çocuğa dönüşüp geçerdi. Aklına sokmayalım.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika bakın. Bir ölümüz var bile. Birazcık ciddiyet istiyorum bu takımdan.
Evet, daha anahtar bulamadım.
Artık şu anahtarları bulalım. Holy Engineer on sekizinci ayında.
Bende bir tane fotoğraf var.
Maşallah on sekiz ay geçmiş, aynen öyle.
Burada
Çok teşekkür ederim desteğin için. Cansın.
burası neyin fotoğrafı ya? Bu evi bulmam lazım ya. Gelin gelin.
Geldik geldik geldik.
Şu araya alta baktık mı şuraya? Tek kalmak istemiyorum.
Yok.
Ben korkuyorum.
Ben de tek kalmayayım. Bir dakika. Heh, tamam.
Beraberiz.
Gel şurada bir fotoğraf var. Ona bakacağım ya.
Okay.
Nerenin ya?
Buraya giriyorum.
Birinci kapı. Birinci kapı değil. Bu değil.
Arkandayım.
Birinci olan kapı değil.
Benle kal.
Alt kata gelsenize ben de biri. Ben de bir alt kata gelebilir mi?
Abi alt, alt kata geliyorum, tamam.
Bir dakika dur. Alt kat.
Tamam, Berfin'leyim ben.
Şey inceliyorum da dedektif olarak.
Gel bakalım.
Bir vukuat var. Bir vukuat.
Neredesin alt katta?
Galiba bir şey buldum.
Alt katta buradayım. Buradayım arkana. Arkana. Heh.
Tamam.
Bir numaralı kapı.
Zırh tak.
Gel gel buraya.
Oğlum geldiğimiz yere doğru gidiyorsun şu an.
Berfin şu an sana hazır.
Ha, burası değilmiş. Tamam, burası değilmiş. Birinci kapılı bir yer lazım bana. Değil mi?
Birinci kapılı bir yer ne demek abi?
Aynen.
Sol tık galiba. Değil.
Burası üçüncü kapı.
Birinci kapının açacağı bir yer. Burası değil. Burası değil. Yukarı çıkalım.
Aa, bir numara.
Nerede?
Var mı elinde?
Nerede bir numara?
Ee,
Yok yok,
Açtık.
bir dakika, neredesiniz?
anahtarla kapı aç.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Aha burası.
Orta.
Burada bir şey var.
Neredesiniz?
Burada bir şey var.
Neredesiniz? Burasınız, tamam.
Burada anahtar var. Yukarı gel yukarı.
Ne zırh?
Tamam tamam tamam.
Aa,
Şurada
Burada anahtar var.
buldum.
zırh var.
Evet.
Mavi.
Şurada zırh var. Zırh alın biriniz.
Kask var, kask giydim.
Emir sen de şu kaskı al. Berkay çıkarttı.
Emir dur.
Bırak lan bırak.
Lan ne yapıyorsunuz? Geldi.
Aa, geldi.
Vurdum vurdum. Lan kapıyı... Alp geldi geldi. Sadullah abi geldi.
Bana yardım, bana yardım.
Vurdum vurdum dedeyi, vurdum dedeyi.
Ben de vurdum, ben de vurdum.
Nereye gitti ya?
Emir.
Hiç konuşmuyor ya bir de Sadullah abi, hiç konuşmuyor
Emir gel.
Geldim geldim.
ya bir de.
Ha.
Geldim buradayım.
<clears throat> Ha, birbirimize vuruyoruz.
Ee, kırmızı... Aa! Vuruyorsunuz oğlum. Niye vuruyorsunuz benim?
Arkadaşlar aynı takımdayız.
Bir numara.
Birbirimize vurmayalım. Birbirimize vurmayalım.
Orada orada. Sadullah abi orada.
Nerede?
Siyahi çocuk.
Evet evet.
Tamam.
Burada anahtar var.
Her, her Sadullah abinin
Burada anahtar var. Burada.
Geliyor geliyor.
herkesten korkması çok
Burada.
Aa, burada kırmızı.
manidar.
Arkadaşlar aa geliyor. Geliyor. Geliyor.
Sadullah abi geldi. Bir şeye dönüştü.
Beni koruyun. Bende anahtar var. Takır tukur buluyorum anahtarları. Anahtarları takır tukur buluyorum.
Bir şeye dönüştü Sadullah abi.
Bal kabağı görürseniz bal kabağının orada anahtar var.
E, çark var burada. Çark. Emir çark var. Emir çark var.
E burada anahtar vardı, almadık mı onu?
Artık ben mucit değilim ben. Dedektifim ben.
Emir çark var.
Anahtarı aldım, anahtarı aldım.
Çarkları sen topluyorsun oğlum işte, gel.
Berkay topluyordu.
Hayır oğlum mucit topluyor, mucit topluyor.
Berkay topluyor.
Oğlum hayır, sen de topluyorsun lan.
Berkay topluyordu. Hayır dedektif oğlum şey fotoğraflardan anahtar buluyor. Bak kırmızı anahtarı buldum, mavi anahtarı buldum.
Buradan çıkmamız lazım.
Bal kabağı görürseniz alın onu da.
Aman be.
Bal kabağı şeyi.
Bu niye baktı?
Arkadaşlar şöyle bir info vermek istiyorum.
Kocaman bir bal.
Bakın. Buradan çıkalım aynı anda.
Hadi. Yani Sadullah abi buralarda bir şeye dönüşmüş olabilir ha.
Bura nere? Buraya bakmadık.
Buradan anahtarı X olacağım.
Buraya bakmamışız. Buraya bakmamışız.
Neresi lan?
Bura bura.
Nereye bakmadık hadi.
Gel Sadullah abi gel, Sadullah abi gel.
Nerede?
Benim odamda, benim odamda. Ha öldü.
Öldü öldü.
Öldü.
Öldü, öldü.
Öldü.
Öldü. Bal kabağı var mı? Bal kabağı gören.
Bu bizi birazcık rahatlatır. Abi em, şurada bir yerde kart var.
Bal kabağı gören varsa onda anahtar var.
Bu kartı alsanıza. iki level kartı mı ne?
Alayım.
Alayım.
Nerede?
Burada burada bak. Bu en sağ çekmecede. Bir de beni koruyun tuş ataması yapacağım hemen.
Aldım.
Anılcım kırk yedi ay maşallah, çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Emir.
kırk yedi aydır abone olup desteklediğin için.
Benle gelsenize bir.
Süresiyle.
Bende bir ve iki numara şeyleri var.
Kesene bereket. Kapıyı.
sekiz dakikamız var daha. Ee, iki tane anahtar girdik. dört tane kaldı galiba.
Tuşu nereden atıyorsun?
Ee, kontroller. Harita bir şeyi değiştir var Alp. Harita kullanımı bir şey var.
Burada iki, iki numara... Aa bende yer varmış, dur. Tamam.
Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Şurada bir bal kabağı var. Bu mu acaba? Bir baksanıza.
Sesim geliyor mu?
Kim? Sesi şu an geliyor evet.
Evet geliyor geliyor.
Sesim geliyor. Bu balkabağı değil, bu radyo.
Ee, alt kere sekiz, alt kere sekiz.
Balka dayı oğlum. kırk sekiz, kırk,
kırk
yirmi sekiz.
seksen sekiz, otuz sekiz.
sekiz.
Tamam geliyor geliyor geliyor, sıkıntı yok.
Aşağı.
yirmi yedi.
Aşağı inelim gelin.
Bende iki tane iki numara, bir tane bir numara kartı var.
Aa,
Ha geliyor.
Bende iki numara var.
orada önümüzde.
Geldi geldi.
Vallahi abi gelirsen döveriz abi.
Ay geliyor.
Gelirsen döveriz abi.
Abi bize yaklaşma, tehlikeliyiz.
Bana vuruyorsunuz.
Çocuk geldi, çocuk geldi aramıza. Çocuk geldi. Burada bu.
Sarı sarı, sarı çocuk, sarı çocuk.
Bu bu sarı çocuk, sarı çocuk. Köşede aldı beni, köşede aldı beni.
Öldü. Aa yok.
Vurduk vurduk.
Emir önüme geçti. Beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Vurduk, vurduk, vurduk. Öldü, öldü.
Öldü tamam.
Öldü öldü.
Öldü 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 öldü.
Biz tehlikeli insanlarız.
Tamam.
Biz
Hemen aşağı inelim
Gel,
tehlikeli insanlarız. Hadi.
ölmüşken.
gel, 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 gel.
Burada bir tane kart vardı,
Aynen.
Ölmüşken hemen.
iki level kartları açalım.
o kayboldu.
iki level bende var bir tane.
Bende de bir tane var.
Muhteşemsiniz.
Benim cevizi yenilemem lazım.
Burayı açıyorum.
Tamam.
İçerideyiz.
Hep beraber dolaşmak biraz ayıp değil mi?
üç level kart var burada, bunu aldım.
Ayıp yatakta olur. Kırmızı anahtar buldum.
üç level, her level'dan kartım var birer tane.
Kırmızı anahtar buldum.
Ben çark
Ne oluyor ne oluyor?
Kırmızı anahtar buldum.
Sağ ol abinin sesine beş.
Girip sokalım gelin.
Tamam gidip sok sen.
Tek başıma sokmam.
Ben geliyorum Emir sana.
Geliyorum hadi. Ha, tamam Koray geliyor sana.
Berfin Allah'a emanetiz ha.
Alp neredesin?
Berfin gel gel arkandayım bak bak izle beni.
Ha, burada mı?
Buradan kaçış ayarladım bak gel gel gel. Berfin are you watching me? Bizi asla bulamaz bak gel benimle.
İki anahtar kaldı. Bütün anahtarı.
Kırıldı.
Asikome şeyim gitti fenerim.
Allah seni kahretmesin.
Bir de mavi anahtar.
Gel beni yolla fener aç fener aç.
Ben kırardım.
Bal kabağı bulmamız lazım gel.
Aa, üç tane kart varmış.
Berfin fener aç.
Ne var? Açtım açtım. Bodrum kapısı şeyi. Alp anahtar buldum al.
Fener buldum.
Al, Bodrum kapısı anahtarı buldum.
Aa da nerede nerede? Tamam hadi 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 açmaya gideceğiz gel.
Elim. Dur fenerimi al, fenerimi al.
La bende var var. Berfin gel.
Açtım. Şu üç level'a giriyorum.
Buldum Alp.
Emir gel gel.
Bal kabağı değil.
Bodrum kapısı.
Kalka bak.
Alp sıkıştım.
Berfin gel.
O değil.
Berfin benimle gel. Come with me. Berfin are you coming?
Ar- arkandayım.
Ee, Berfin follow my lead. Ay ananı avradını.
Alp.
Atla.
Ay.
Yakın mı bize? Ne oluyor ne oluyor?
Ne oluyor Alp?
Gel benimle gel benimle. Fenerim çalışmıyor. Gel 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 gel. Ah!
Kalka bak.
Burada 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 deli burada
Ay.
Bu bal kabağı.
deli.
Alp.
Kaç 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 ruh o ruh. Hoş hoş.
Kaç.
Ama değil burada.
Gel gel gel.
Alp kaç.
Aa ama buradaki değil. Bu buzdolabı değil
Etrafında bir yerdedir.
Gel gel Cansu,
Koray.
Alp geliyor kaç.
Cansu diyorum Berfin gel. Berfin beni gel beni gel beni gel.
Seni geliyorum. Neredesin? Heh.
Gökberk dördüncü ayında gelmiş.
Alp kaç.
Anahtar var. Buna
Yaşıyor gibiyim. İş yoğunluğundan fazla izleyemiyorum seni demiş Berfin.
Peşindeyim. İyi demiş.
Çok teşekkür ederim Gökberk, dördüncü ayın kutlu olsun.
Olsun Alp kupimde.
YouTube var.
Alp korkuyorum. Alp Alp.
Git anahtarı tak, git anahtarı tak, git anahtarı tak, git anahtarı tak.
Alp. Hiçbir şey göremiyorum ki.
Sadullah abi senin sen olduğunu biliyoruz tamam mı?
İmdat Alp açtım yardım et.
Sadullah abi sen kutu atmayacaksın he.
Abim sen bizi yakala.
Burada buldu Sağ abi.
<laughs> Adam kutu yakalıyor. Allah beni yakalamaya geliyor şimdi. Hoş değil.
Cevizim bitti.
Taktım kaçtım, taktım kaçtım.
Beni aldı, beni aldı, beni aldı, beni aldı.
Arkadaşlar sahip...
Beni aldı.
Vurdum vurdum.
Gel.
Öldü öldü öldü.
Çık çık çık. Lan bir anahtar kalmış.
Işığımı kaybettim.
<gasps> Chat'te bir Gökberk'e bu arada hayvız boyler.
O da mavi anahtar buzdolabında olabilir.
Hemen.
Buzdolabında olabilir o da.
Tamam.
Buzdolapları, buzdolapları.
Işığımı kaybettim Allah cezanı.
Bal kabağı olan buzdolabı.
Yukarı çıkıyorum.
Bal kabağı olan buzdolabı.
Ben bir tane üç level kapı açtım abi. Buraya bakalım mı?
Bir tane de iki tane.
Neredesiniz?
Ben ayrıldım. Şu üç level kapıyı nerede açmıştık biz chat?
Neredesiniz?
O üç level kapıyı bulursak orada bulabileceğimizi düşünüyorum ben son anahtarı.
Aa, niye yoksunuz?
Sanırım
Tamam buraya gel.
buraydı.
Koray buradan gel gel.
Sizi duyuyorum ama yoksunuz arkadaşlar.
Böyle işte bak, adamı böyle yaparım ben tabii.
Değdi mi?
Evi var elinde.
<laughs> Değdi mi?
Bak şimdi ben sana bir şey diyeyim mi?
Gel Koray.
Heh.
Son enektar burada bir yerde olabilirtesi çok yüksek.
Değil mi? Emir dedi ki buzdolabı dedi.
Buzdolabıysa burada buzdolabı yok. Aa Berfin ne buldum?
Balkabağı dedi.
Hii.
Neredesin?
Berfin Berfin odaya gel.
Neredesin? Geldim. <gasps> Hayda.
Silah silah lan, tüfeğim var lan.
Oh my god.
Rafta görmüşüm Berfin, rafta görmüşüm rafta.
Alp artık tüfeğim var.
Raf hangi raf ya?
Rafta. Rafta mı gördün?
Hani ya? Ah.
Ne raf?
Ah. Lan nerede görüyorum? Nerede görüyorum anahtarı? Duvarda.
Sarı anahtarı bulduk.
Ne anahtarı?
Sarı anahtarı bulduk.
Aha Berfin.
Buldunuz mu?
Çıkışa çıkışa.
Bulduk.
Berfin bu bu bu.
Kışa.
Koş. Alp gel.
Berfin şunu al.
Çıkış neredeydi lan?
Alp koş.
Arkadaşlar
Berfin ışık tut.
Buradan gelmedik mi?
mavi anahtar mı? Sarı anahtar.
Berfin ışık tut bana, ışık tut.
Ha burada burada bende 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 beni alıyor
Buradan gel.
Tut tut, Koray'a git.
beni alıyor.
Koray.
İmdat imdat imdat.
Koray nerede? Koray!
Koray.
Koray!
Koray.
Koray öldü. Berfin çıkışa götür beni Koray. Berfin acil.
Alp buradan değil mi?
Yetişemedim Koray'a.
Alp buradan değil mi?
Berfin hayır Berfin.
İmdat.
Berfin.
Emir.
Berfin.
Alp gel gel buldum.
Nerede nerede? Ora nereye? Burada.
Buradalar.
Tamam tamam dur, sakin ol.
Yardım edin.
E, elimde emanet.
İmdat. Atacak hiçbir şeyim yok.
Öldü öldü. Öldü.
Elimde emanet var, sıkmaktan çekilmem.
Öldü. Şey e, mavi anahtarmış.
Fenerim.
Sarı anahtar değilmiş. Abi Koray öldü ya bok yoluna.
Aa, açıldı. Oh.
Hayır ya.
Ah be Koray'ım ya.
Oley be.
Yes be. Oh.
Buna bir simit yerim işte bebeğim ha. Çok sevgili YouTube. Secret Neighbor'ın bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Isınma bölümümüz diyebiliriz buna. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere ki şu anda eğer oynatma listesine bakıyorsanız sonraki bölümleri de göreceksiniz. Beğenmeyi, abone olmayı, unutmayın. Bye bye.